çıkacağını söyledim.
Sen benim bak.
Geldin laf sokarak hala körüdün onu.
Ben sana şunu söyleyeceğim. Ee, ben bundan sonraki toplantıya katılmayacağım.
Niye katılmıyorsun?
Ee, ondan sonra siz zaten üçünüz grup olmuşsunuz.
Niye katılmıyorsun?
Sen ne
Bunun kulisleri, muhabbetleri dönmüş.
Tamam, o Murat abinin söylediği şey.
anlatıyorsun ya?
Artı şöyle bir şey var.
Ben
Biz öyle bir şey söyledik mi abi?
Sizin yanınızda, sizin yanınızda söylemiş. Siz susmamışsınız veya odur budur yani.
ee, bak sana şimdi
O onun fikri, ne
Anlatabiliyor muyum?
toplantı yapacağız diyorum, hala konuşuyorsun.
yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Yani yanında susanlar bunu kabullenmiş olur.
O seni sildiyse ben ne yapabilirim? Seni tekrar kazandırmaya mı çalışmalıyım?
Ee, o zaman diyeceksin ki, o zaman diyeceksin ki
Hala Altar ne diyor biliyor musun?
Ben zamanında Kuretülen'i çok
grup diyeceksin.
İşte sana söylüyoruz, sana
savundum.
O zaman grup diyeceksin.
Anladın mı? Çok savundum Altar.
söylüyoruz toplantı yapacağız diye, anladın mı? O söyleyebilir, herkes fikrini söyleyecek.
Kuretülen'i savundun da dün Kuretülen orada ağlarken önünden bakmadan geçtin Dilay.
Herkes fikrini söyleyecek.
Altar orada siz konuşuyorsunuz.
Kızı yemeğe çağırdın mı? Kızı yemeğe çağırdın mı?
Kaan gitmiş. Ben Kaan için üzülüyorum o esnada. Kim
Altar,
Ben kızı yemeğe çağırdın mı?
üzülüyor Kaan için?
Altar sen varsın yanına.
Kaan için kim üzülüyor?
Kaan için ben organizasyon
Kaan için kim üzülüyor?
Dilay bağırma.
yapıyorum ya. Sesini yükseltme lütfen. Sakin olur musun hanımefendi?
Kaan için kim üzülüyor ya? Kaan'a lafları giydirdin orada.
Neden
Çocuk sana ağzını
Bağırma.
sinirlisin?
açmadı.
Sakin olur musun?
Bağırma, bağırma.
Kaan'a ben organizasyon düzenliyorum. Kaan'ın adını verdim organizasyona.
Ya Kaan'ın organizasyonuymuş. Bahadır bağırıyor orada, şenliğimiz var, şenliğimiz var.
Yapabilir.
Katılmayacağım ben, Kaan'ın gidişini mi kutlayacağım?
Siparişleri ben verdim biliyorsun. İki ay önceden konuşuluyordu o olay.
Ben orada Kaan'ın gidişi için üzülüyorum, anladın mı? Kimse çağırmaya ihtiyacı yok burada. Sen Altar'sın, senin çağırmaya ihtiyacın var mı Altar?
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. O kız çocuğu ve orada soğukta oturuyor aç.
Ne olmuş?
Siz hepiniz masadasınız.
Soğukta. Soğukta. Yanında sen varsın Altar.
Siz hepiniz masadasınız.
Ben sana güvenemeyecek miyim?
O esnada sen varsın zaten.
E ben olmayabilirdim. O gelip beni buldu. Ben o sırada gazete yazıyordum.
Sen olmasan zaten ben olurum.
Ben o sırada gazete yazıyordum.
Ben görüyorum senin olduğunu. Ben senin olduğunu görüyorum.
İşte problem o sana geliyor zaten, anladın mı?
Şeyi diyeceğim ben size.
Bana gelmiyor.